Evet, TV8 Anlat adresine tweetlerinizi atma zamanı geldi. Çünkü çok merak edilen, çok ilgilenilen bir konu ve bir konukla beraberiz. Kendi içimizde acaba kendimizi iyileştirecek, kendimizi <clears throat> doğruya, güzele, iyiye yöneltecek enerjiyi barındırıyor muyuz? KEMALE İBRAHİMOVA bizimle beraber. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Azerisiniz.
Evet.
Kardeş, can, can kardeş, bala, bala, balam, balam, <laughs> yalgızam, yalgızım.
Evet. <laughs> Balam balam. Yalgızım. Yalgızam.
<laughs>
Evet. <laughs>
Kemale ablacığım diye başlayan bir mektup var burada. Kısacık bir bölümünü okuyacağım size. Ne tarzda tweet atmanız gerektiğini de böylece öğrenmiş olacaksınız efendim. Bir dakika, cildimdeki lekeler yüzünden moralim bozuluyordu. Artık cildim o kadar düzeldi, o kadar güzelleşti ki moralim de cildimle birlikte düzeldi. Sana her şey için o kadar teşekkür ederim ki anlatamam. Sen benim için bir mucizeyi gerçekleştirdin. Mucize ablam diyor Kemale Hanım için. Kemale Hanım'a sadece cildinizdeki lekelerle ilgili değil, pek çok hastalığınızla ve pek çok enerji bozukluğunuzla ilgili tweet atabilirsiniz. Neden içimizdeki enerjiyi kimimiz kullanabiliyoruz, kimimiz kullanamıyoruz Kemale Hanım?
Enerji alanından önce konuşmak istiyorum.
Tabii.
Enerji nedir? Sonra nasıl kullanırız onu anlatayım. Bütün dünya, bütün her canlı cansız enerjidir. Enerji saçıyor.
Biz bir enerjiyiz aslında.
Biz bir enerjiyiz yani daha doğrusu. Evrenden gelen enerji herkesi, insanı ayakta durmaya, yani o ayakta durmamız için muhakkak evrenden gelen enerji akışı bizde hizası doğru olmalıdır.
Hı hı.
Bu enerji dışarıdan gelen negatif enerjilerden dolayı bazen onun hizası bozulur.
Hı hı.
Ve bizim fiziksel bedenimizi etkileyerek bizde hastalıklar yaratmaya başlıyor.
Hı hı.
Ama ancak hiç kimse hastalıkların, depresyon, stres, panik atak veyahut da bir sürü olumsuzlukların, bu problemlerin, hayatı maddi manevi problemlerin, fiziksel problemlerin, ruhsal problemlerin nedeninin bu enerji hizasının bozulması diye algılamıyor.
Enerji hizasından kastınız nedir?
Şimdi biz fiziksel bedenden ruh, beyin ve zihinden, bedenden ibaretiz.
Evet.
Ama herkes kendini sadece fiziksel olarak görüyor.
Aynen öyle.
Bizi, evet.
Sadece biz, görüntümüz. Çünkü insanlar tutmak, dokunmak, bilmek ve görmek istiyorlar.
Evet, mesela enerji gözükmüyor, somut değil. Örnek veriyorum, su molekülü Su, buz ve buhar halindedir.
Evet.
Su ve buzu görüyoruz, buharı görmüyoruz.
Buharı görmüyoruz.
Enerji de budur.
Enerji de bunun gibi bir şey. Güzel anlattınız.
Enerji de budur.
Çok güzel anlattınız.
Teşekkür ederim.
Tamam, nokta atışı budur. İşte ben böyle seviyorum. Böyle benim hayalimde canlandırmam lazım anlattığınız şeyi. Çünkü enerji konusu, işte bu ruh bilimi çok enteresan bir konu.
Evet, tabii. Evet.
Güzel anlatılmazsa benim algılamam mümkün olmuyor.
Ben sade dilde konuşmaya çalışıyorum.
Evet, çok iyi yapıyorsunuz.
Bir kusurum varsa yani önceden bağışlayın çünkü Azeriyim.
Ay, ne olur mu öyle şey?
İnsanı çevreleyen yumurta şekilli bizim altı ince bedenimiz var. Yani o ruhu bedenimiz, hiç ölmeyen bedenimiz.
Hiç ölmeyen.
Evet ve o bedenlerin her birinin kendi rengi var, titreşimi var, enerji akışı var ve o enerji bedenlerimizin bizim fiziksel bedenimizde enerji merkezleri var. Bu enerji merkezlerine çakralar diyoruz biz.
Evet, çakralarımız var.
Hangi çakra kapalısa ondan dolayı insan hayatında bir sürü problemler yaşanır.
Siz 4 kere ölümden dönmüşsünüz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Bunlar hastalık mı, kaza mı?
Yok, ani şeyler. Ben şükür Allah'a hiç yani bir problemim olanda da kendim enerjimle çözüyorum. 6 yaşımda bir beyin zehirlemesi, koma yaşamışım.
Ah, geçmiş olsun.
Evet, teşekkür ederim.
Neyle çıktınız? Enerjiyle mi çıktınız bundan?
Yok, 6 yaşımda daha çocuktum.
Belki 6 yaşınızda da farklı bir enerjiniz vardı.
Ama o farklı enerji belki de onunla doğmuşum veyahut da o zaman bana inisiyasyon olundu. Çünkü şifacılar, şifacılık yeteneğiyle doğulan şifacılar muhakkak böyle bir şeyler yaşıyorlar.
Anladım. Bu arada enteresan, ne kadar çok bel fıtığı problemi olan dostumuz var. Bakın Erkan Bey, Cumhur Örüntaş. Öncelikle selamlar, iyi yayınlar. Biyoenerji yoluyla bel fıtığı tedavisi mümkün müdür?
Oylum Hanım, ben doktorların işine karışmıyorum. Şifacı fiziksel bedenle çalışmıyor, reçete yazmıyor, ilaç vermiyor. Bizim buna hakkımız yok.
Bravo.
Şifacı enerji akışıyla, enerji hizasını düzenlemekle insanın aurası ve çakralarıyla çalışmalıdır.
Hı hı.
Doktorlar işine karışmak bizim görevimiz değil.
Göreviniz değil, ayıp olur diyorsunuz aynı zamanda.
Evet, tabii yani ben biyoenerji uzmanıyım, karaciğeri iyileştiriyorum, ben bel fıtığını, ben kanseri asla ve asla doğru değil.
Doğru da olmaz tabii ki. Anladım.
Sadece biz şifacılar o enerji tıkanıklığını çözerek doktorların işini kolaylaştırıyoruz. Tedaviye yol açıyoruz.
Şöyle, insanın ruhu bozuk olduğu zaman, kendisini kötü hissettiği zaman bütün dünyayı kötü algılıyor.
Tabii.
Halbuki iyi olduğun zaman iyi şeyler çağırıyorsunuz. Böyle iyi zamanında farkında mısınız?
Evet.
Aa, ne kadar güzel, o da güzel, bu da güzel. Aa, dünya ne kadar güzel gibi algılarız.
Evet. Evet.
Halbuki kötü olduğumuzda her şey bize kötü gelir ve çok mutsuz oluruz.
Evet. Ödür, öyledir Oylum Hanım.
Bu böyle bir şey, öyle değil mi?
Yani üzerinde panik atak, stres, depresyon olan bir insan Biz mesela enerji uzmanı diyelim, şifacılar diyelim, konuşmak kolay.
Hı hı. Enerji uzmanı diyelim.
Kolaydır konuşmak.
Şifacı kötü duyuluyor.
Tamam, enerji uzmanı diyelim.
Enerji uzmanı diyelim.
Şimdi negatif düşünme, evrene pozitif enerji gönder demek çok kolaydır.
Evet, Secret diye bir kitap çıktı ya, Allah!
Onu karşındaki insan uygulayabiliyor mu bilmiyor mu? Biz burada yardımcı olmalıyız. Ben o konuda onu şimdi burada söylemek olmuyor.
Nasıl?
O kişiye özeldir. Yani sizi bir enerji akışınızı önce üzerinize negatif var mı?
Nasıl anlıyorsunuz?
Auranızda ben göz temasıyla anlayabiliyorum.
Göz teması kurduk, anladınız mı?
<laughs> Tabii sizi tarıyorum, enerjinizi öyle anlıyorum.
Ha, nasıl?
Bir de radyostezi elimiyle alakalı bir ufak bir aletimiz var.
Kapalı çakra var mı?
Onunla bakıyoruz. Ama önemli olan eğer biyoenerji desek, enerji uzmanı desek, bu yetenek yoksa, sen de sen sevecen, fedakar, dürüst, tekamül yolunda değilsense, verici değilsinse, kıskançsınsa, sen zaten kendi enerjinde o hiza bozulmuş. Sen nasıl şifa verebilirsin ki? Yani tabii, evet, ben mutlu olmasam size nasıl mutlulukta yardım edebilirim?
Önce kendi hizanı düzelt, ondan sonra şifa ver diyorsunuz yani.
Ona göre de bir kere mutluluk denilen şey, ben çocukluğumdan başka türlü düşünüyordum genç zamanı. Yani mutlu saniyeler var, zamanlar var. Yani bir saat, saniye, dakika diyelim. Ömür boyu mutluluk yok herhalde düşünüyordum. Ama şimdi tam tersine. Mutlu insan tekamül yolunda olan insandır.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Sürekli bir mutluluk söz konusu mu?
Sürekli mutluyum. Beni kimse güler yüz olmadan, suratı asık, enerjisi düşük görmemiştir. Yani siz milyonlarca insan, benim kaç 12 senedir bu işi yapıyorum. Benim danışanlarım var. Herkes soruyor, Kemal Hanım bütün günü negatifle uğraşıyorsunuz.
Kemale erdim diyor musunuz?
Yok diyemem. <laughs> Onu karşı taraf diyebilir.
Peki bir şey soracağım. 12 sene boyunca hayatınızda hiç mi canınızı sıkan bir şey olmadı? Bu sıkıntılarınızı nasıl aşıyorsunuz ki izleyicilerimiz de sıkıldıkları zaman aşsınlar üzen konuları kendilerini?
Kabullenmekle. Mutluluğun ilk anahtarı kabullenmektir.
Kabullenin efendim. Kabullen çok zor.
Hayatınızda olan bütün problemleri, önce hastalıklar, bunlar bize uyarıdır. Yani Allah bize diyor ki dur, bir düşün, bir hayatına bak, bir beslenmene bak, bir ruh terzine, bir negatif düşüncelerin varsa bir onlara, zihnini temizle. Şimdi biz fiziksel bedenimizi duş alarak başka şeylere temizliyoruz ama zihnimizi temizlemek hakkında hiç düşündük mü? Aklımızı toksinlerden temizleyelim diye düşündük mü?
Nasıl temizleyeceğiz aklımızı toksinlerden?
Dediğim gibi yani negatif düşünmeyeceğiz ama bunu yapmamız için önce ruhumuzdaki, auramızdaki negatifin olmaması. Mesela nazar, mesela korku, mesela beddua ve 3 nokta.
Anladım. Ha, anladım.
Evet.
Ha, anladım.
Konuşalım mı onun baresinde?
<laughs> Ay, konuşmayalım.
Niye? Konuşalım, yapanlar yapmasın. Yani konuşalım, yani büyüden konuşalım bence.
Tamam. Konuşmayalım.
Tamam, konuşmayalım.
Çünkü ben inanmıyorum.
Yok, bu inanılacak bir şey. İlimdir bu, bir ton ton kitaplar var ama inanarak kendimizi ondan koruyacağız.
İnanmayarak koruyalım.
Yok, bir şeye inanıp var olmasından. Mesela siz inanmasanız ki hırsız var ve yani girmez mi sizin evinize?
İnanmıyorum vallahi. Benim için herkes iyi.
Hayır, var diye hırsızdan kendinizi koruyacaksınız.
Herkes iyi.
Korumanızı alacaksınız girmesin diye.
Bakın Jean Valjean'ı hatırlatayım. Les Miserables, Sefiller. Alıyor içeriye Jean Valjean'ı. Sonra Jean Valjean çalıyor bütün evdeki gümüşleri. Ondan sonra tutuklanıyor. Ben verdim diyor ev sahibi. Ben verdim diyor.
Çünkü o anlıyor o niye hırsızlık yapmış.
Ha, anladı.
Onu anlamak lazım. O başka konu.
Ha?
Ben hırsızların hepsini burada yani o değil.
Yok canım, şaka yapıyorum.
O başka konu Oylum Hanım.
Şaka yapıyorum.
İsterseniz onları sonra konuşuruz.
Siz diyorsunuz ki her insanın mutlu olmaya, sağlıklı olmaya ve para sahibi olmaya hakkı vardır.
Evet, hakkı var. Bu hakkı kullanabiliyor mu, bilmiyor mu? Bu insan mutlu olmak istiyor mu? İnsan hayatını değiştirmek isteyen de önce kendinden başlayacak. Kendinin nereden? Ruhsal negatif var mı yok mu? Enerji akışından, bunun için gidip o enerji akışını muayene ettirecek. Bu yoksa veyahut da varsa temizledecek o negatifi. Varsa temizledecek, yoksa zihinsel temizlenmeye geçecek. Sonra da bedensel beslenme uzmanlarına gidecek. O onların işi. Ama bir enerji uzmanı olsun, şifacı olsun, size doğru yolu gösteriyor. Tekamül yolunu gösteriyor. Ama o yolla siz gideceksiniz. O şifacı gitmeyecek. Eğer bu yolda sizin yaşayacağınız problemler varsa o da sizin kaderinizdir. Onu yaşayarak güçleneceksiniz. Diyor ki Allah'ım bana güç ver, güç ver dedim. Allah'ım sana bana güç ver dedim. Bana problem verdin. Allah da diyor ki peki problem vermesem nasıl güçlenirdin? O problemleri aşmasan, aferin bana bu problemi de aştım diyerek nasıl güçlenirdin? Güç böyle kazanılır. Ama bu problem, hastalık olduğunda şikayet etmeyeceğiz. Şükretmeye bileceğiz. Yani insan bir elindeki bir şeye, elindeki var olan şeye şükretmese inanın ki ikinci gelmek değil, bu da gider. Çünkü
Elindeki varken şükretmek kolay da kötü bir şey geldiği zaman şükretmeyi...
çok çok önemli bir konuya dokundunuz. Bizim kötü diye gelen, bize gelen şey kötü diye algılıyoruz ama bizim için en hayırlısını Yaradan biliyor.
Onu da kabulleneceğiz. Benim dediğim odur.
Yani şöyle şükredeni ben tahmin edemiyorum. Allah'ım şükürler olsun sevgilim beni terk etti. Allah'ım şükürler olsun kanser oldum. Allah'ım şükürler olsun evladım öldü. Bunlar yani şükretme konusunda Allah hepinizi korusun diyorum da şükretme konusunda çok zor konular.
Oylum Hanım, kanser ve şeker hastalığı dünyada bütün karmanı temizleyen en ağır cezadır ve en mutludur o insan. Çünkü o dünyaya cennet olarak gidiyor. Yani sevgilim beni terk etti, şükür edeceksiniz tabii. Çünkü sizin amelleriniz düzse, kendinizi kıskanç değilsiniz, başkalarıyla kıyaslamıyorsunuzsa, çok pozitif bir insansınızsa demek ki Allah bunu sizi korumak için göndermiş. Öyle şükredeceksiniz.
Her şeyde bir hayır vardır demek gibi.
Tabii o insan size layık değil demektir.
Peki çok ağır şartlarda üzüntüleriyle mücadele eden insanlar var. Mesela en ağırı bunu herhalde dünyada bundan daha ağır bir acı yoktur. Evladını kaybetmekten bahsediyorum. Bunda nasıl bir düşünceyle şükretmek lazımdır?
Tabii Oylum Hanım, Allah kimseye evlat derdi göstermesin. Benim de iki kızım var, torunum var tabii ama benim bir felsefem var.
Amin, amin.
Allah'tan önce kimseyi sevmeyeceksin. Seversin, elinden alır. Bir buna dikkat etmek lazım. Kimseyi, evladım böyle ondan sonra geliyor. Benim için öyledir. İrak olsun, eğer öyle bir şey yaşadınızsa demek ki o kişinin de kaderi odur. Bunu kabullenmek, evet, o annenin de yaşadığı tekamül yolu o azabı çekmektir.
O zaman da kaderci olmak ve yine kabullenmek gerekiyor. Özge Hanım demiş ki Oylum abla nazar değdiği zaman ne yapmalıyız? Ya da nazardan korunmak için diye düzeltelim.
Oylum Hanım, iyi nazar var, kötü nazar var. Nedir? İyi nazar mesela anne olarak ben de kendi çocuğumu nazar edebilirim. Kendi başarımı nazar edebilirim. Bir kere maşallah diyeceğiz. Anne kendi evladına bakarken burnuna bakacak. Ben nenem hep öyle söylerdi.
Aa,
O zaman evet nazar olmuyormuş çocuğu.
çocuğun burnuna mı bakacak anne?
Hayır, kendi burnuna.
Kendi burnuna, o zaman çocuğu nasıl görecek?
Evet.
Şaşı olduk.
Hayır, şimdi çocuğa baktı ya, nazar etmemek için bir burnuna bakacak.
Öyle. Ha, pü gibi yani.
Pupu, böyle pupu yapan var bizde, evet.
Ha, tü, tü, tü. Ay, <laughs> biz böyle yapıyoruz o zaman bundan sonra.
<laughs> Ondan sonra
Tü, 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 tü.
yani ben çok kadim bilgileri sahiplemeyi severim. Anne mesela diliyle bebeğin alnını yalayıp 3 kere sol tarafından tükürecek.
Ne?
Evet, bu nazarı, evet.
Ana, bunu ilk defa duyuyorum.
Çünkü burada 6. çakramız yerleşiyor. Çok önemli çakra. Evet, anne kendi diliyle bebeğin, çocuğun alnını yalayıp sol tarafından arkaya tükürecek.
Bilmiyorum, bu belki karı koca sizde böyle değildir ama koca karı, evet, ama ben nenemden duymuşum ve yapıyorlar onlar, evet, evet öyle.
Ben koca karı ilacı falan gibisinden. Nene yapıyorsa doğrudur. Vallahi neneler yapıyorsa doğrudur. Azerilerde var mı böyle bir şey sizde?
Bizde çok var bu şeylere inanç, evet.
Pü.
Üzerlik yandırırız.
Ne yandırırsınız?
Onun üzerlik otu var, üzerlik.
Üzerlik otu üstünde.
Evet, onun kokusunu böyle, evet, tütsü gibi onun kokusunu çekiyorsun.
Ha, tütsü gibi bir şey mi?
Böyle biraz da selavat çekiyorsun. Ondan sonra tuz da çok önemli, kaya tuzu. Ben de şifa seanslarımda kaya tuzu kullanıyorum.
Aa, enteresan.
Hanımefendiye tam cevap veremedik nazardan. Bir de tabii bizim ayetlerimiz var.
O en önemlisi.
Onu otursunlar, suya okuyup yüzünü, boyun arkasını, orada bazı noktalar yerleşiyor başın arkasında.
En önemlisi.
Çok önemli ruhun makamları var, başka şeyler var. Onları bütün eklemlerine sürerek ve içerek
Ay çok şekersiniz ya. <laughs>
tabii onlar kendi yardım edebilir. Ama haset dolu nazar varsa onu muhakkak bir enerji uzmanı, şifacı ne diyorsunuzsa benim zaten o konuda çok yardımcı oluyorum insanlara.
Ha, kötü nazar. Nazar konusunda.
Mesela çocuklarda benim çok öyle danışanlarım oldu. Kekeme, altını ıslatma, korku, içine kapanık, hiç türlü
Bir dostumuz mesela diyor ki çok unutkanım. Birine ismini sorduktan 2 dakika sonra unutabiliyorum. Rüyalarla gerçekleri karıştırıyorum.
bir ağabeydi o arkadaşın hayatından istediği, çok atmak istediği bir şeyler var, atamıyor. Zihnini onunla
Dolduruyor.
kirlendiriyor. İki, onun 6. çakrasında kapalılık olabilir. Beyin kan damar sistemini çok etkiliyor. Yanlışla doğruları karıştırıyor. O insanlar özel hayatı önemli işlerde doğru karar veremiyorlar. Mesela hamilelik zamanı kadınların yaşadığı bütün problemler, bütün negatifler onların bebeklerine yansıyor ve doğduktan sonra bebekte kekeme. Neden? Çünkü anne hamileyken bir korku yaşamış, bir sarsıntı yaşamış, 5. çakra tıkanmış ve bebek çocuk konuşamıyor.
Aa, olabilir.
Kekeme, bir sürü hastalıklar. Yani ondan ölen bile yani Allah korusun yanlış tedaviyle bazen öyle kekeme falan olduğunda bu yakından da gördük televizyonlarda.
Olabilir.
Ama onun annesinin de 5. çakrası kapalıydı, ben baktım yani.
Öyle mi? Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için Kemale Hanım.
Rica ederim.
Keyifliydi sohbet.
Teşekkür ederim.
Değişik değişik şeyler öğreniyoruz. Benim hoşuma gidiyor.
Sizle olmak da bana çok keyifli. <laughs>
Çok teşekkürler. Kısacık bir ara veriyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sonrasında.
TV8 ekranlarının vazgeçilmez programı Bay Tahmin, yeni sezonda da